Eşim madde kullanıyor. Her yolu denedim, mücadele ettim ama muvaffak olamadım. Eşime karşı nasıl davranmalıyım?
Allah dost. Bu kardeşim şu ayet-i kerimenin ufkunda Rabbi ile baş başa olmanın heyecanını sürekli yaşayacak. Kad semi'allahu kavlelleti tucadiluke fi zevciha ve teşteki ilallah. Havle geliyordu, Evs'in hanımı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yalnızlığını, çaresizliğini anlatıyor. Kocası ona zihar yapmış. Ben bu halimde ne yaparım ya Resulallah diyor. Halini Resulullah Aleyhisselam'a arz ediyor. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın yapacak bir şey yok. 7 kat semanın üzerinden Mücadele Suresinin ayetleri nazil oluyor. Peki Kur'an-ı Hakim bu meseleyi, bu mevzuyu bize anlatırken madde bağımlısı bir adamın evindeki o kadına diyor ki, eğer sen sabretme imkanın varsa, dayanma imkanın var, o aileye birileri bakıyorsa, çocuklar var, eğer ayrılırsanız o çocukların psikolojileri bozulacak, burada kalmam ayrılmamdan daha uygundur diyorsan, Allah Azze ve Celle senin o hallerini görüyor. Ellerini kaldırıyorsun ya, o sana icabet ediyor işte. Kas semi'allahu demek, Allah, oradaki semi'a ecabe anlamında. Allah Teala icabet ediyor. Hani Kur'an-ı Kerim وَقَرْنَ ف۪ي بُيُوتِكُنَّ, Müslüman kadınlara evlerinizi karargah yapın diyor. Peki evi karargah yapıyor. Ama evde bir adam var. Zalim bir adam var. Ona zulmeden bir adam var. Ayetin devamında وَاَقِمْنَا الصَّلَاةَ, namazla Rabbine yönel. Namaz senin azığın olsun. Namazla cehenneme çevrilen o evin içinden Hakka giden bir koridor aç orada. O imanla, o şecaatle ayakta dur. Eğer durman o çocuklar adına maslahatsa orada dayan, Allah Teala sana belki yakın bir zamanda dünyada ama ahirette cennetler vaat ediyor. Allah Teala yardım eylesin.
Amin.
Çok büyük bir mücadele veriyor. Mücahidedir bu kadın. Eğer yani ayrılmam bu çocuklar adına kötüdür, kalayım ve kalabilecek bir durum varsa da. Eğer kalabilecek bir durum yok, adam dövüyor, sövüyor, o zaman duramaz tabii, ayrılacak oradan. Durma imkanı var, dayanabiliyorsa bu kadın büyük bir kadındır, büyük mücahidedir. Selam olsun ona, melekler selamlıyordur onu. Allah'ın rahmetine nail olan bir kadındır.